yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı hakkında ne düşünüyorsun?
Cumhuriyet Bayramımızın doksan birinci yılını ilk olarak kutlarım ve bizden sonraki nesillere bunu aşılayacağız. Atatürk ve ilk başta Atatürk ve silah arkadaşlarına bize bu mirası bıraktığı için çok teşekkür ederiz. Cumhuriyetimiz ilelebet payidar kalacak.
Türk'ün bize bıraktığı önemli bir bayram. Yani bunu değerini bilmeliyiz.
Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün doksan yedi yıl önce ilan ettiği bu zaferi Türk olmanın büyük önceliğiyle taşıyorum.
Cumhuriyet, yani Cumhuriyet kelimenin kendisine baktığımız vakit çoğunluğun yönetimi demek. Millet iradesine dayanan bir yönetim şekli. Dolayısıyla bu bizim en büyük zenginliğimiz. Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve topyekün bütün milletimizle yapılan mücadele sonunda kurulan en büyük eser demek Cumhuriyet.
Cumhuriyet Bayramı sadece bir yenilenme, bir rejim değişikliği olarak e, görülmemesi gerektiğini düşünüyorum Cumhuriyet'in. E, çünkü geçmişinde çok büyük kayıplar verilmiş. Bu vatanı, bu bayrağı ayakta tutabilmek için e, Cumhuriyet'in ilanına kadar gelen süreçte çok büyük savaşlar vermişiz ve atalarımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, yol arkadaşları bu yolda büyük kayıplar vermelerine rağmen sonunda bir başarıya ulaşmışlar ve bizlere bu Cumhuriyeti armağan etmişler. Ve Cumhuriyet'le birlikte çok değerli, çok önemli özgürlükler ve haklar kazanmışız. Cumhuriyet Bayramı bu açıdan bizim için büyük bir değer, büyük bir önem arz ediyor. Hep birlikte bu değere ve öneme sahip çıkmak gerektiğini düşünüyorum.
Cumhuriyeti korumak için ne yapmalıyız?
E, halkımızın doğru bir bilinçlendirmeye gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaşlılarımızın e, çocuklara çok doğru bir örnek olmasını, tarihimizi iyi anlatması gerektiğini düşünüyorum.
Yani Türk genci bilinçlendirilebilir yani. Daha açık görüşlü olmalıdır. Okullarda da bunun üstünde durulmalı yani.
Tabii bizim Cumhuriyetimizin ayrı bir özelliği de var. Yani bu hususu gözden kaçırmamak lazım. Ee, bu değer has safhada mühim. Nedir o? Bizim cumhuriyetimizin ayrıca demokratik bir cumhuriyet olması onu çok daha değerli kılıyor. İşte sosyalist cumhuriyetler var, ondan sonra farklı farklı komünist cumhuriyetler var, farklı farklı cumhuriyetler var ama bizim cumhuriyetimiz demokratik bir cumhuriyet. Demokratik cumhuriyetten kasıt ne? Millet iradesine dayanan cumhuriyet demek. Dolayısıyla bu Türk gençliğine, Türk milletine kalan en büyük değer. Bu değeri koruyacak olanlar da kim? Yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk gençliğine verilmiş. Türk gençliği ilelebet bu en büyük değerimizi, Cumhuriyetimizi koruyacak ve kollayacak. Bunun için de tabii gençliğimizin çok diri, engin bir zekaya, kendini donatan bir anlayışa, çağın gereklerine göre kendini yetiştirmesi gerekiyor. Bunun farkında olması gerekiyor. Çünkü bilgi demek üstünlük demek. Bu bilişim çağını yaşadığımız ve bilişim çağının zirvesini yaşadığımız bu dönemde bu bilgi çok daha önemli bir silah. Gençlerimizin kendilerini bilgiyle donatarak Türkiye Cumhuriyetimizi ilelebet yaşayacağına da inanıyoruz.